Seramik salata kasesi, tanesi 8 lira. Şafır otomatik Türk kahve makinesi, iki farklı pişirme fonksiyonu ve sesli ve ışıklı uyarı sistemi özelliği bulunmakta, 280 lira fiyatı. Şafır döküm baton kek kalıbı, 32 lira. Şafır 7 parça dönen baharat takımı, toplam 45 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Şafır 6 parça bıçak seti, toplam 60 lira fiyatı. Samsung mikrodalga fırın, 23 litre kapasiteli, 639 lira. Samsung 55 inç Ultra HD Smart LED TV, 2 yıl garantili, 5400 lira. Pratik toz alma fırçası, tanesi 7 lira. Pratik bebek yürüteç, 25 lira. Portatif taşınabilir beşik, 180 lira. Philips ekmek kızartma makinesi, 3 yıl garantili, 220 lira. Pedallı temizlik seti, 65 lira. Pedallı çöp kovası, 25 litre kapasiteli, 40 lira. Paşabahçe üçlü borcam set, toplam 75 lira. Pamuklu ve vakarlı banyo ayak havlusu, 12 lira fiyatı. Oval konfeksiyon askılı, 60 lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. Mutfak yemek masası, 145 lira fiyatı. Mutfak önlüğü seti, toplam 30 lira. Mini mutfak terazisi, maksimum 1 kilograma kadar kaldırma kapasiteli, 50 lira fiyatı. Metal vakum kapaklı cam yağlık, 15 lira. MDF duvar saati, 55 santim boyutunda, 35 lira fiyatı. Mavi kuş desenli ikili kupa seti, toplam 20 lira.
Fıstık ve ceviz öğütücü, 15 lira. Kaşıklık, 12 lira. 2 parça organizer, 15 lira. Ketçap şişesi, 9 lira. Beşli siyah sarkıt avize, 50 lira. Yanık lambader, 140 lira. İkili kupa, 15 lira. 24 parça yemek takımı, 100 lira. French press, 25 lira. Mini fırın, 34 litre iç hacmi bulunmakta, 200 lira. Ekmek kutusu, 22 lira. Dekoratif sepet, 22 lira. 200 adet cupcake kağıdı, 15 lira. Bambu saplı 6 adet tereyağı bıçağı, 20 lira. Beton saksıda limon ağacı, 20 lira. Sarımsak rendesi, 12 lira. Ütü masası, 60 lira. Masa sandalye yemek takımı, 340 lira. Hamur kesici seti, 12 lira. Süzgeçli kepçe, 9 lira. 3 boy çay süzgeci, 15 lira. Organizer tabaklık, 12 lira.
Baharatlık, 20 lira. 24 parça yemek takımı, 100 lira. 3 bıçaklı ipli rondo, 20 lira. Bambu standlı ikili yağlık, 28 lira. Ahşap çok amaçlı raf, 20 lira. Cam cezve ve kahve fincan seti, 30 lira. Kaşıklık, 12 lira. 2 katlı makyaj organizeri, 23 lira. Sarkıt avize üçlü, 35 lira.
Anne ve çocuk leke tutmaz mutfak önlüğü, toplam 30 lira. Kelepçeli kek kalıbı, 45 lira fiyatı. 13 parça hazneli rendeleme seti, 45 lira fiyatı. Çamaşır makinesi üstü banyo dolabı, 155 lira fiyatı. Emaye karnıyarık tenceresi, 28 santim boyutunda, 69 lira. Alüminyum baklava ve börek tepsisi, 22 lira. Metal ayakkabılık, 70 lira. Korkmaz elektrikli çaydanlık, arkadaşlar çalışmadığı halde, içerisindeki çayı sıcak tutma özelliği bulunmakta, 230 lira fiyatı. Dörtlü un ve bakliyat kabı seti, toplam 30 lira. Çöp kovalı tuvalet kağıtlığı, 25 lira fiyatı. Porselen çiçek desenli çay makinesi, 70 lira. Ütü masası, 60 lira fiyatı. Sızdırmaz yemek termosu, tanesi 20 lira. Hazneli süpürge, 25 lira. Yuvarlak ızgara tava, 30 santim boyutunda, 80 lira. 12'li borosilikat cam kavanoz seti, toplam 35 lira. Otomatik diş macunu sıkacağı, 15 lira. Katlı basamak, 20 lira fiyatı. Yer minderi, 42 lira fiyatı. Sürmene dörtlü mutfak bıçak seti, toplam 39 lira. Kelepçeli kek kalıbı, 20 santim boyutunda, 35 lira. Tefal markasına ait tava, 24 santim boyutunda, 90 lira. Pedallı mini ev dikiş makinesi, 134 lira. 2 katlı metal patates ve soğan kovası, 45 lira fiyatı. Telefon standı çerez kasesi, tanesi 6 lira. Döküm cam kapaklı wok tava, 28 santim boyutunda, 115 lira. Emsan Troy emaye küçük kavanoz, tanesi 13 lira. Çamaşır makinesi üstü banyo dolabı, 155 lira fiyatı. Polo Smart yüz temizleme seti, 35 lira fiyatı. 25 farklı renklerde kanaviçe nakış ipi, toplam 40 lira. Katlanabilir sünger, 350 lira fiyatı.
Desenli altılı meşrubat bardağı seti, 30 lira fiyatı. Altılı meşrubat bardağı seti, toplam 35 lira. Yaprak desenli perde aksesuarı, 20 lira fiyatı. Pratik çok fonksiyonlu doğrama, 25 lira. 5 parça banyo seti, toplam 85 lira. Lastikli çarşaf, 160 x 200 santim ölçülerinde, 30 lira. Emaye mini tencere seti, toplam 130 lira. Emaye demlik, 2.4 litre kapasiteli, 50 lira. Emaye kek fanusu, 30 santim boyutunda, 26 lira. 26 parça 6 kişilik kare kahvaltı takımı, toplam 260 lira. Emsan 7 parça baharat seti, 60 lira. 4 katlı sebzelik, 50 lira. Renkli silikon merdane, tanesi 20 lira. Standlı mermer desenli 7'li baharat takımı, 70 lira. Bakliyat kabı seti, toplam 60 lira. Makyaj masası, 445 lira fiyatı. Dörtlü Afrika menekşesi, toplam 55 lira. Hamur şekillendirici, 45 lira fiyatı. 6 parça vişne desenli su bardağı takımı, toplam 40 lira. Silikon tuvalet fırçası, tanesi 5,5 lira. Amigurumi iplik seti, 6 tanesi toplam 40 lira. Hazneli otomatik basmalı süngerlik, 21 lira. Kirli çamaşır sepeti, 20 lira fiyatı. Tüplü gözleme pişirme sacı, 52 santim boyutunda, 150 lira. Desenli ve pamuklu fermuarlı yorgan kılıfı, 30 lira. Arzum mini fırın, 35 litre kapasiteli, ayrıca 3 yılda garantili arkadaşlar, 600 lira. Fakir çelik fritöz, 3 yıl garantili, 400 lira. Porselen pasta standı, 30 lira fiyatı. Otomatik sensörlü çöp kovası, 65 lira. İkili süzgeç, 21 lira fiyatı. Kelepçeli kek kalıbı, 45 lira fiyatı. 12 parça termisil kahve takımı, toplam 55 lira. Kapı altı rüzgar, koku ve haşere önleyici, 12 lira. Philips buharlı ütü, 2 yıl garantili, 460 lira. Korkmaz waffle makinesi, 2 yıl garantili, 190 lira. Emsan cam kapaklı sahan, 20 santim boyutunda, 75 lira. Çelik üçlü sahan seti, 210 lira fiyatı. Basmalı pratik el robotu, 60 lira fiyatı. Mini ütü masası, 35 lira fiyatı.
Altılı yünlü kışlık kadın çorap seti, toplam 24 lira. Ahşap yan sehpa, 95 lira. Granit tencere, 26 santim boyutunda, 90 lira. Korkmaz kısa tencere, 24 santim boyutunda, 80 lira fiyatı. Hareketli ve devrilme emniyetli fanlı ısıtıcı, 2 yıl garantili, 190 lira. Arzum markasına ait mikser, 2 yıl garantili, 150 lira. Farklı renk seçenekleri ile şal, 14 lira. Dokunmatik gece lambası, 44 lira fiyatı. Karaca çay makinesi, arkadaşlar 15 dakikada çay demler, ayrıca çay demini aldığı anda sesli olarak sizlere haber verir, çay bayatladığında ikaz ışığı ile uyarır, 315 lira fiyatı. Saksıda orkide çiçeği, 55 santim boyutunda, 50 lira. 5 parça gri banyo seti, toplam 170 lira.